Buradayım işaret, burada, sağ burada. Ah benim kötüm. Ne yukarıda?
Ben para cezasıyım. Ama seninle birlikte ne yanlış?
Ben duygularımın içindeyim.
Ah, madde nedir?
Bir süre önce buraya bir erkek çocuk geldi ve benimle bir fotoğraf almak için sordu.
Kuyu. Bu serindir. Ne yanlış?
Ve ben dışarı buldum. O bir havalandırmaydı.
Kuyu. Bu harika yenilerdir. Sen ünlüsün.
Herhangi yollar. Buz kremi yemek ister misin?
Hayır, ben Türkçe kahve içeceğim.
Pekala sonra. Bekleyici, bekleyici, bahaneyim beni.